Kulak estetiği deyince ilk akla gelen kepçe kulak onarımıdır. Aslında kulak estetiği sadece kepçe kulak onarımıyla ibaret değildir. Bunun dışında kulak memesiyle ilgili bir takım estetik problemler olabilir. Kulak memesi küçük olabilir, büyük olabilir. Bunun yüzle olan bağlantısı bitişik olabilir, sarkık olabilir. Bunların düzeltilmesi de tıbben mümkündür. Bunun dışında kulak kepçesinin büyük olup olmadığına bakılır. Büyük kulakların küçültülmesi mümkündür. Veyahut ek yapılarak üst taraftan tekrar doku nakliyle bu bölgelerin genişletilmesi de mümkündür. Kulak gelişimi çocukluktan itibaren oldukça hızlı bir şekilde sürer. Bu nedenle bu kulak deformitelerinin, kulak estetiği gerektiren durumların okul çağı öncesinde tamamlanmasını arzu ediyoruz. Bu durumda tabii ki genel anestezi uygulamak gerekir. Ancak erişkin bir kişide kulakların lokal anestezi ile düzeltilmesi mümkündür ve genel anesteziye gerek yoktur.